Değerli izleyenler, evet yayınıma hoş geldiniz. Bugün önemli bir gün. Büyük lider Mehmet Emin Resulzade'nin doğum günü değerli izleyenlerim. Çok değerli bir şahsiyet ve Türk dünyasının en önemli ışıklarından birisi Mehmet Emin Resulzade. Türk dünyasında bağımsızlık ateşini Kürşat ruhuyla canlandıran önemli liderlerden birisi. Sovyetleri, evet Çarlığı durduran, Çarlığı yıkan bir sestir Mehmet Emin Resulzade. TÜRK ordusu Ağdam'da konuşlandı. TÜRK ordusunun Ağdam'da konuşlanması Mehmet Emin Resulzade'nin de tabii ki ruhunu şad etti. Mehmet Emin Resulzade öyle sözler söylerdi ki yüzyıllar boyunca eskimeyecek. Tarihi bir sözünü sizlere hatırlatayım. Demişti ki Mehmet Emin Resulzade, dünyada bütün milletler özgür olsa, bir millet tutsak olsa, o dünya huzur yüzü görmez. Evet, çok anlamlı bir söz. Öyle güzel bir insandı ki Mehmet Emin Resulzade, meclise gelen telgrafların önce Türkçe'ye çevrilmesini, Türkçe okunmasını, mümkün olursa, zorunda kalınırsa Rusça okunmasını söyledi. Evet, ilk bağımsızlık ateşini o dönemde Çarlık Rusyası'nı yıkan bir ülke Mehmet Emin Resulzade. Hürriyeti, bağımsızlığı Mehmet Emin Resulzade'den bakmak, o pencereden görmek yeterli aslında bu kelimeyi anlamak için. Mehmet Emin Resulzade örnek bir şahsiyet dedik. İşte bundan sonraki dönemde de bize hala ışık tutuyor görüşleri. O milli ruhu ışık tutuyor. Onun bu duruşu şimdiden bizi aslanlar gibi güçlü ve çelik yapıyor. Onun yanındaki Rus generallerinin tutsak halleri ve onun özgüvenli duruşu bize ne güzel örnek. Şimdi TÜRK askeri geldi Mehmet Emin Resulzade. Ruhun şad olsun. Evet, mutlusundur. Çünkü TÜRK askeri Karabağ'ın her karışına karışacak. Bu gözlem noktası daha ilk adımı. TÜRK askeri durmaz. TÜRK askeri sadece izlemez. TÜRK askerinin gittiği her yerde adalet, hürriyet ve özgürlük vardır. Azerbaycanlı vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin Karabağ'a yerleşmeleri için TÜRK askerinin, evet TÜRK askerinin ayak seslerine ihtiyaç vardı ve o da geldi.
Şimdi Türkiye ne yapacak? Ve daha doğrusu Türk askeri ne yapacak? Türk askeri bu gördüğünüz binaların içerisindeki, prefabrik yapıların içerisindeki gözlem noktalarında bilgisayarları ile özellikle SİHA'larımıza yerleştirilen kameralar eşliğinde Karabağ'da olanı biteni SİHA'larımızın yaptığı sortiler çerçevesinde karış karış görecek. Ve orada örneğin Azerbaycanlı kardeşlerimize, özellikle Kelbecer'deki askerlerimize giden arabaların önü kesilmek, kesilmekten gidemiyor. Devamlı yollar Rus işgal gücü tarafından tıkandırılıyor. Bunu Ruslar yüzsüzce uyguluyor. Şimdi buradaki bu her türlü üç kağıda giden Rusların ve onların çetebaşı Muradov'un Türkiye'nin de olduğu gözlem noktası açılışındaki halleri işte ortada. Türkiye özellikle burada oluşabilecek her türlü komplikasyona karşı hazırlıklı. Türkiye kardeşlerinin yanında durmaya hazırlıklı. Dün size söylemiştim. Muradov, Muradov, Muradov'un Muradov'un keyfi, keyfi, evet keyfi Ermeni sevdası, dahası uygulamaları, manşetimiz bu, sevdası uygulamaları son bulacak. Şimdi Türk askeri İdlib'den bilenler bilir, Libya'dan bilenler bilir, birçok yerden bilenler bilir. Türkiye şimdi oradaki hukuksuzluğu görünce Sayın Akar durur mu? Sayın Akar'ımız durur mu? Sayın Akar gidecek, Rus Şoygu'ya diyecek ki burada şu ihlaller var, burada bu ihlaller var. Azerbaycanlı kardeşlerimiz bu güvensiz ortama gelmemesi için mi bunlar yapılıyor diye Türk hükümeti de gerekli ikazlar eşliğinde Rusya'yı uyaracak. Bakıldı, düzeldi. Düzelmedi, askerimle bu yanlışlığı gideriyorum diyecek. Evet, bu toplantılar boşuna mı yapılıyor? Bu görüşmeler boşuna mı yapılıyor? Daha yeni yapıldı Karabağ için yapılan stratejik toplantı. Biz kardeş ülkemizi asla yalnız bırakmadık, bırakmıyoruz. Kardeş ülkemiz bile bizi unuttular mı diyecek hal bırakmadık. Çünkü neredeyse temsilcilerimiz her zaman orada hazır ve nazır. Sayın Cumhurbaşkanımızın emriyle geldik diyerek Azerbaycan'ın Rus cuntasının altına girmemesi için her türlü çabayı gösteren bizim bu yetkililerimizin gerçekten emekleri için çok teşekkürler.
Tabii ki Rusya'dan bugün de gelen haberler Navalny yanlılarının ayaklamalarını belli bölgelerde değil, ülkenin her yerinde direniş anlamında devam ettirdiği. Ve bu uyarı diyor aslında Navalny yakınları. Biz de demiştik, Rusya hazır karışmışken bir şeyler yapabiliriz. Rusya'nın dikkati hem Navalny hem Ukrayna ve birçok yerde dağılmış vaziyette. Suriye ve Libya'yı da içine katarsak Rusya'nın kafasını epey karıştırdı Türkiye. Sıkı durun. Türkiye dünyada Rusya'yı karşılayan, karşısında duran ve belli bölgelerde Rusya'nın önünü tıkayan, Rus istilasına son veren ve Rusların canını sıkan tek ülke. İşte bu ülke, bu ülke geldiği zaman Ağdam'a kontrol noktası evet kurduğu zaman Lavrov geriliyor. Lavrov hiç memnun değil. Lavrov Karabağ'da bir tane Türk askeri olmayacak diyen biriydi. Ne oldu Lavrov? Hani derdik ya, ne oldu Paşinyan? Sayın Aliyev diyor ki, evet öyle diyelim, biz de Aliyev'in yerine diyelim. Ne oldu Lavrov? Evet, ne oldu Lavrov? Türk askeri hani Karabağ'da olmayacaktı? Ne iş görürsün Lavrov? Gene sigara mı yaktın Lavrov? Evet, değerli izleyenlerim, bu Rusların yollardaki haramiliğine son verecek olan, kardeşlerimizin rahatlığı ve huzurluğu ve bu bayrağı Karabağ'ın tümüne nakşetmeleri için SİHA'larımızla gözlem noktasından havalanan ve Karabağ'ın her yerini, Dağlık Karabağ, Hankendi, Hocalı, Hocavent her yerinde oluşan tüm uygunsuzlukları merkeze rapor edip Türkiye'nin hareketi sağlanacak. Türkiye Şuşa'da banka kuruyor, Şuşa'da temsilcilik, temsilcilikler açıyor. Çatlasın Putin. Putin izlesin, biz gerekeni yapalım. Evet değerli kardeşlerim, şunu idrak edeceğiz. Mehmet Emin Resulzade gibi bir büyüğümüz, bir önderimiz var orada. Onun bağımsızlık ve özgürlük ateşi bize rehber olarak yeter aslında. Evet, sizlerden isteğim değerli kardeşlerim, kanalımızın çok daha güçlü olması ve daha etkin olması için tabii ki uygun olan kardeşlerimiz için kanalımıza katıl butonu gelmiştir. Canlı yayınlarımız olacak onda ve katıl butonumuzla birlikte birçok üyemizle sohbet etme imkanı bulacağız. Evet, katıl butonu açıldı. Katıla basıyorsunuz. Orada üyelik var değerli kardeşlerim. Dediğim gibi müsait olanlar kanalımıza destek olurlar ve özel yayınlarımızda kendileriyle hasbuhal ederiz, konuşuruz, dertleşiriz. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.